Namaz kılarken annem veya babam benden bir şey istese namazımı bozmam gerekir mi? Bu duruma göre değişir. Nafile namaz kılarken anne baba çağırır veya meşru bir şey isterse kişi bu namazı bozar ve onlara itaat eder. Burada zaruret olsun olmasın fark etmez. Ama farz namaz kılarken anne baba bir şey isterse veya çağırırsa ve bu zaruret de yoksa namazı bozmak gerekmez. Yok eğer zaruret ve bir ihtiyaç varsa bu çağıran anne, baba veya bir başka yabancı da olsa o farz namazı bozmak ve yardıma gitmek vaciptir. Hatta biri imdat diye yardım talep etse bu sese kulak vermeli ve yardım isteyenin dinine, mezhebine, rengine veya ırkına bakmaksızın hemen namazı bozup yardımına koşmalıdır. Çünkü dinimizde bir insanı kurtarmak, bütün insanları kurtarmak kadar sevaptır.